Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tarifle karşınıza geliyorum. Fırında dürüm ve bol sebzeli bir dürümümüz olacak. Ben patateslerimi şöyle jülyen şeklinde doğradım. Sarı biberlerimi jülyen şeklinde, havuçlar öyle. Ondan sonra kapya biberler, soğanlar yarım ay şeklinde şöyle. Aynı şekilde tavuğumuz da öyle jülyen şeklinde doğrandı. Bütün ben bunları fırın tepsisine alıp karıştıracağım. Şöyle tepsimi getirdim. Patateslerden başlayalım. Havuçlar, kapya biberler, soğanlar, sarı biberler, bezelyeler, tavuğumuz, pul biber, tuz, karabiber, zerdeçal, yeni bahar ve kekikten oluşuyor baharatlarım. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Bütün bunları karıştıracağım. Fırında kızartınca yağ oranı daha düşük oluyor. Üzerine yağlı kağıdımızı ıslattım ve üzerine ekleyeceğim. 180 derecede 40 dakika pişirelim. Fırından fırına değişim sağlayabileceği için pişene kadar pişirelim. Su, un, tuzla yoğurduğum hamurumu açacağım. Şu kadar şekilde açıyorum. Yufkalar da tavada pişiyor. Şöyle alayım. Yumuşacık. Sadece su, un ve tuzdan yararlandım. Harcımız pişti. Kağıdı alalım. Buharı üstünde. Dürümlere başlayalım. Lavaşımı bir tanesini serdim. Şöyle malzememi içine ekliyorum.
Şöyle tepsime ekliyorum. Şöyle tepsime diziyorum. Sonuncu dürümümüzü de saralım. Bir yemek kaşığı salça ve neredeyse yarım çay bardağı kadar sıcak su ekledim ben. Şöyle süreceğim ben şimdi. Rendelemiş olduğum kaşar peynirimi üstüne ekliyorum. 180 derecede kaşarımız eriyinceye kadar pişirelim. Harika pişmiş. Şöyle maydanozla renklendirebiliriz. Harika olmuş. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.